Oğlum iyi ki bir aferin dedik, hemen para demeye başladın.
Ya Hasan ağa, bana para çok lazım.
Ekmek elden su gölden, para sana ne gerek be?
Evleneceğim.
Ya öyle mi? Söyle bakalım, kimmiş bu talihli?
<laughs> Senin kızın Emine. <laughs>
Öz!
Azarlama Hasan ağa. Biz kara sevdaya tutulduk. Ölürüm Emine'yi almazsam.
Geber! Sen kim, Emine'yi almak kim? Defol! Defol karşımdan!
İstediğin kadar sinirlen, Emine'yi alacağım.
Geberteceğim seni! Geberteceğim!
De. Emine, sen eşekten güzelsin he.
Aa, aşk olsun Osman!
Aa. Aman!
Namussuz!
Baban geliyor, ben kaçıyorum.
Namussuz, ahlaksız herif! Ulan hep kızımın peşindesin, bir elime geçirirsem geberteceğim seni!
Eyvah!
Kolay gelsin.
Emine! Emine kız!
Osman!
Sana mani söyleyeyim mi Emine?
Söyle Osman!
Ayna koydum çayıra, şavkı düştü bayıra. Beni senden, seni benden, belki ölüm ayıra.
Elinde kara kazma, beni görünce azma. Benden sana fayda yok, nafile mani yazma.
Bahçelerde pırasa, yaprağına kar yağsa, Emine ah kocasız kalsa, önümde diz çöküp yalvarsa. <laughs>
Kim, ben mi? Ölürüm de gene yalvarmam.
Almayı ata ata, cilveyi sata sata, kurudum kibrit oldum, kız yalnız yata yata.
Nane serdim bayıra, yaprakları çayıra. Bizi kimse ayıramaz, belki ölüm ayıra.
İşte her yerde arayıp da bulamadığınız fidan, Trabzon cennet hurması. Herkes almak istiyor, herkes dikmek istiyor ama bu fidanlar aramayla bulunmuyor.
Şimdi öyle bir fırsat sunuyoruz ki 2 yaşında açık köklü, dikime hazır, yüksek verimli Şaron cinsi Trabzon cennet hurması fidanına bir alana bir bedava. Yanlış duymuyorsunuz. En nadir bulunan tür olan Şaron cinsi, Şaron cinsi hurma fidanlarını aramakla bulamazsınız. 2 tane gönderiyoruz. Hemen arayın. Bu nadir fidanlardan sizler de alın. Sizlere gönderecek olduğumuz hurma fidanlarımız verimi en yüksek tür olan ve çok nadir bulunan Şaron cinsidir. Fidanlarımız eksi 35 dereceye kadar aşırı soğuğa dayanıklıdır. Yükseklik ve iklim seçmez. 81 ilin tamamında dikilebilir. İster yaylaya dik, ister yazlığına dik. Hurma fidanlarımız açık köklü, 2 yaşında, boyları 80-90 santimdir. Fidanlarımız sizlere dikime hazır halde gönderilmektedir. Şimdi dik, seneye meyvesini topla. Açık köklü cennet hurması fidanlarımızı hemen şu anda dikebilirsiniz. Kar ve soğuktan etkilenmez. Trabzon cennet hurması son yılların en kıymetli meyvelerinin başında gelmektedir. Sağlık için birçok faydası bulunan cennet hurmasını hem taze meyve olarak hem de evlerinizde kolaylıkla kurutarak afiyetle tüketebilirsiniz. Bugün 1 kilo cennet hurması çarşıda pazarda 15 liraya satılıyor.
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
Alın, bunlar toplarınız. Al bu da çikolatalarınız, tamam mı?
Sağ ol amca.
Bu da firtiko. Tamam mı? Taksim edin. Hepsini sen yeme ha!
Tamam amca.
Deli misin sen? Aa! Babanın malı gibi dükkanı dağıtıyorsun!
Dükkan benim teyze. Amcamdan miras kaldı. İstediğimi yaparım, sana ne deli karı?
Aa! Aa, dur bakayım! Yoksa sen Hasan Efendi'nin yeğeni misin?
Evet. Hacı amca nerede?
Şimdi çağırırım!
Hadi bakayım.
Hemen çağırırım! Allah!
Fatma anne, bizim cigaranın parasını alsana ya!
Tezgaha koy, işler karıştı!
Koy onu cebine hemşerim.
Niye?
Bugün akşama kadar her şey bedava. Müşterinin ayağı alışsın. <laughs>
Bir büyük rakı götürebilir miyim yani?
Nereye götüreceksin?
Eve.
Niye? Hastan mı var?
Ben hastayım ya.
<laughs> İstediğin kadar. Canın neyi çekerse al götür.
Eyvallah.
Yolculukta o ayının yüzünden bayağı acıktım ya.
Hayırlı işler abicim.
Sana da canım benim.
Adalar sahilinde bekliyorum gülüm seni.
Ha?
Merhaba Lüfer.
Ne lan Marmara Kazım?
Ne?
Sen de arpan anaydı. Bakıyorum nevaleyi düzmüşsün lan.
Ne?
Yoksa bir yeri mi hacamet ettin ha?
Yok be, bizimkinin